Yine bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır? Videoda kanıt var. Kanıtla birlikte aşağıda iki link var. Biri alternatif, biri de normal link, biri de davet linki var arkadaşlar. Eğer onu girerseniz 200 coins kazanıyorsunuz. Yani 200 coins'ten kaç takipçi alabilirsiniz? Bakalım hemen. Get follower dedim. Bak 106 takipçi var. İkinizde iki tane 20 kişilik takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdi 106 var, yani ben bayağı bir hile yaptım. 106. Hemen sizin hemen bir iki tane bir şey kasalım da şey alalım ya, takipçi alalım. Bir dakika. Şimdi nasıl bu yapılır hemen gösterelim. Şimdi hemen hızlı anlatmamız lazım. Get Followers'tan buradan satın alabilirsiniz. Kastığınız coinslerle. Get Followers var. Aynı o da. Free Coins'ten buradan görev tamamlayabilirsiniz. Buradan günlük bonus alabilirsiniz. Buradan arkadaş davet edebilirsiniz. Arkadaş davetinizde 200 coins kazanacaksınız. 200 200 200 200 1000 eder. Bu da iyi bir şey. Geçelim. Tamam, burada da anlatacak bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hemen get likes diyelim. Kazançlar followers var. Free coins, get coins. Ha. Hemen başlayalım. Like diyelim. 100 olsun. 100 oldu gördüğünüz gibi. Hemen takipçi alalım. Bir dakika, reklam çıktı. Hemen takipçi alalım. Get followers. Hemen takipçimizi alıyoruz. Aldık. Şimdi hemen girelim Instagram'a, bakalım olmuş mu? Şimdi 105 ya, 110 olması lazım arkadaşlar. Kanıtla birlikte göstereceğim. Bu uygulama sayesinde Instagram'ı kasa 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 satabilirsiniz. Yani olmadı gider bir Google Play kodu alırsınız. Yakında Google Play kodu çekilişi olacak. Bir siteden 25 TL Google Play kodu alacaksın. Link TR'de aşağıdaki linkine tıklarsanız bize çekilişte yapmamıza yardım edebilirsiniz. Çünkü şimdi para 17 lira oldu. Bize yani şimdi 3 8 lira daha biriktirdik mi tamamdır. Çekilişimizi yapacağız. Hemen takipçimize bakalım. Kaç olmuş? 20 takipçi geldi şimdiden birdenbire. Tamam, gelebilir arada. Normaldir. Gördüğünüz gibi 105 diyordu. Bir dakika. Allah Allah. Niye gelmedi bu? Çıkmışlar mı? Çıkmışlardır yazar. Gördüğünüz gibi buradan bak. Romeo, İrem, gördüğünüz gibi bir sürü, bir sürü takipçi geldi. Hemen bir yenileyelim. 126 oldu gördüğünüz gibi. 126 oldu. Geldi takipçi, tamam. 126 oldu. Aşağıdaki verdiğim linkte siz de girebilirsiniz. Video 3 dakikalık, tamam, sıkıntı yok. Devam edelim.
Anlatacağımız başka bir şey kaldı mı? Durun şu ha bir de nasıl coins kazanır hemen onu anlatalım. Ha onu anlattım da bir tane göstereyim size de. Get coins diyoruz. Buradan like diyorsunuz. Ya da auto like ve falan, bu otomatik mi? Durdurmazsınız. Bu telefonu bırakırsınız. Sabaha kadar en az 1000 coins olur yani, sıkıntısız. Ondan sonra şuraya girersiniz. Takiptiklerinizden adamlardan çıkarsınız. Beğendiklerinizden beğenmekten çıkarsınız. Gördüğünüz gibi ben hemen bir çıkalım şunlardan. Takibi bırak. Şunu çek. Takibi bırak. Takibi bırak. Takibi bırak. Takibi bırak. Takibi bırak. Takibi. Bir dakika, bunları takip etmek istiyorum. Araba belli etmeyin arkadaşlar da takibi bırakalım. Bunları zaten gavur ya. Takibi bırak. Bunlar hep yabancı. Bu yabancı uygulama. Türk de olabilirdi. Neyse biz takipten çıkalım da. Zaten bizden de çıkıyor da neyse. 126 8 takip. Tamam, sıkıntı yok. Bu videonun da sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.